Selamünaleyküm.
İlettin mi mesajımızı?
İlettim.
Ee?
Konuşup arayacaklar işte.
Tamamdır. Hemen bir video yapıyoruz.
Ne şekilde?
Ekibi ilan etmemiz lazım aleme. Herkes bilsin artık ayrı takıldığımızı.
Olur da yani.
Ne?
Bu işin sonu kavga.
Bu kavgadan kaçma adeti yeni çıktı. Kavgaysa kavga.
Bu kardeş kavgası yalnız.
Kardeşliğimiz bitti artık.
Misafiriniz geldi Kamuran Bey.
Al içeri.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Nusret kardeş. Otur. Kraker.
Kraker. Alayım abi biraz.
Ya yemek olana kadar tok tutsun diye bunu ilave ediyoruz.
Sen tokken mi yemek yiyorsun abi?
Efendim?
Yok bir şey abi.
Sen ne için çağırdığıma gelince...
Buyur abi.
Sen beni iyice tanıyorsun değil mi?
Tanımaz mıyım abi? Kamuran Çüllüz'ü kim tanımaz? Mazide yaptığın icraatlar hala konuşuluyor.
O zaman sorum şu. Siz nasıl benim dükkanımı babanızın malıymış gibi başkasına veriyorsunuz?
Abi, o anlaşmaya ben karşı çıktım. Zaten bu gibi sebeplerden dolayı yollarımızı ayırdık. Ben artık o ekiple değilim.
Biliyorum. Bu yüzden kapının güvenliğini sana vermeye karar verdim. Ama zahir problemini halledersen.
Hallederiz abi.
Getir telefon.
O ne abi?
Limonlu, tuzlu maydanoz. Yemek olana kadar bunlarla oyalanıyorum işte.
Eyvallah abi, anladım.
Teklifime ne diyorsun?
Tamamdır abi.
Çıkabilirsin o zaman.
Eyvallah.
Güle güle.
Yürüyüş değil ya. Yürüme bandı doğrusu. Evet.